Awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Pray to God, man, I
I've been awake.
Evet. Ee, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, klasik thumbnail'dan da göreceğiniz üzere e, bir tane turnuva düzenleniyor bu hafta sonu. Onu davet etmek için bu şekilde bir video hazırlıyorum. Oynayanlar olsun işte, katılmak için, eğlenmek için falan e, girmek isterseniz diye davet etmek istiyorum. E, trios olacak. Trio olacak. üç maçtan oluşacak. E, Bu gerekli bilgileri altta vereceğim. Discord kanalına gelerek bütün e, bilgileri edinebilirsiniz. İşte kurallar, işte hangi gün olacağı falan ama bu hafta sonu olacak. E, akşam saatlerinde böyle güzel, eğlenceli geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Burada beni izleyenlerden oynayan var mı, katılmayı düşen, düşünen var mı falan bilmiyorum ama e, umarım yani katılırsınız diye ümit ediyorum. Ki yani eğlenceli geçer <laughs> yüksek ihtimalle. Ee, şu anki bir örnek vermek gerekirse klasik e, Ranked mantığında olacak. Custom Lobby olacak zaten turnuva. E, Ranked, puan sistemi Ranked mantığında olacak. İşte her öldürme işte her, her öldürme bir puan. Onun dışında işte sıralamaya girerseniz e, birinci olursanız iki ile çarpılıyor. E, ikinci veya beşinci olursanız bir nokta sekizde. Daha doğrusu Ranked değil de wsow mantığıyla birazcık da ilerleniyor. Bu şekilde en sonda total ödül beş bin T L. O thumbnail'da da gördüğünüz gibi. Ee, o şu anda bildiğim kadarıyla birinci takıma iki bin beş yüz T L e, total. İkinci takıma bin beş yüz, üçüncü takıma da bin T L şekil, şeklinde olacak. Ee, ilk üç takıma ödül var. Yani bence şansınızı denemekte yarar vardır. Belki bakarsınız e, birinci, ikinci veya üçüncü olursunuz. Böyle arada sırada etkinlikler yapmak, e, etkinliklere katılmak falan iyi oluyor, hoş oluyor. Öğrendiğim kadarıyla da turnuvanın e, devamı da gelecek. Yani bu Discord sunucusunda olsun falan. Yapılan turnuvanın devamı da gelecek. E, sadece bunda kalmayacak. Hem farklı turnuvalar hem de e, ödül miktarının da yükseldiği turnuvalar göreceğimiz, göreceğiz gibi duruyor daha doğrusu. Umarım siz de aramızda görürüz. Yani biz katılacağız. Umarım siz de görürüz diyerekten bu videoyu burada e, noktalamak istiyorum. Sonra görüşürüz. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Hem kısa hem de öz. Klasik ben. Hadi bay bay.